Şimdi tam bir düğün havası oldu böyle. <laughs> Bize diyorlardı böyle abi düğünlerde çaldığınız gibi çalın söyleyin. Ha işte.
Aman biliyorum yavru da zengin kızısın, gölgede büyümüş denemli kuzusun. Sabahın allı da doğan allıdan yıldızısın. Şavkın bizim eve de vurdu sevdi.
Biliyorum yavrum da zengin kızısın, gölgede büyümüş de nemli kuzusun.